Sizlerle birlikte uzun zaman sonra kanalımıza geri döndük. Siz, sizinle beraber bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta bugün soygun haritasında oyun oynayacağız arkadaşlar. Pardon. Bugün tek hesaplaşma oynayacağız.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Arkadaşlar Efe'nin karakterleri böyle.
İnsan bir efsanevi gösterir.
Enderlik. Bakın arkadaşlar efsanevi çıkarttık.
Evet, ben iki yıl olmuştu.
En son iki yıl önce attık arkadaşlar.
Niye o bir yıl olmadı mı? Ben oynayacağım.
Chester'la bir maça girelim.
Ben oynayacağım diğerini. Diğerini ben oynayacağım. Diğerini ben oynayacağım. Diğerini ben oynayacağım.
Evet başladık arkadaşlar. Maça girdik.
Otis kim lan?
Otis var. Baya güzel insanlar var. Kötü insanlar yok.
Ya Roba'yı görmesem olmuyor mu ya?
Rosa.
Ben Roba'yı
Bir tane daha çekmiştik.
evet, onda da efsanevi çıkmamıştı. Orada
Arkadaşlar kutular kaldırılmış ama öldüm Allah ya.
diğerini ben oynayayım.
Çok kötü oldu.
Ben oynayayım diğerini.
Arkadaşlar ne oynasak?
Ya diğerini ben oynayacağım.
Temizlik oynayalım.
Diğerini ben oynayacağım. Ben oynayacağım. <laughs>
Ana Hank var. Kötü Hank.
Kaç iki? Bu harita olduğu için kupa gelmeyecek. Ben oynayacağım.
Oha adam öldü. Öldü. Ben öldüm.
Öldüm. Ne oluyor?
Hank. Merhaba Hank.
Ya Hank çok.
Merhaba Hank.
Hank niye bu kadar güçlü? Ya ultiyi değiştir ultiyi.
Ultiyi değiştireceğim. Ya yanlış şeye bastım. Öldüm ya.
Yine ne?
Ya ah ah.
Ben bedava yapıyorum şimdi. Ya daha bir kişi
Arkadaşlar bu arada bugün Efe'nin doğum günü.
Ne olsun diyorsun, ben de beklemiyorsun. Ya bütün güçlü bence. Ya bombayı gerçekten
Bomba attım arkadaşlar, öldüm.
bomba en güçlü özeldi lan. Vallahi bütün değiştir, değiştir.
Öl lan. Öldürdüm. Open for business. Bunu kim söylüyor? Griff.
Oraya osturuk spreyi sıktık.
<laughs> Ver ben oynayayım bir kere.
Key to victory. I've heard that somewhere.
Ver ben oynayayım.
Arkadaşlar Chester çok güçlü değil mi ya?
Ya ver bir kere de ben oynayayım.
Şu görevleri yapacağız.
Ya ver bir kere de ben oynayayım.
İki maç ben de oynayacağım. Sonra Efe oynayacak arkadaşlar.
Bari başka karakterle oyna. Ne bakıyorsun orada? İzleyiciler sen bakıyorsun orada.
Arkadaşlar facecam'li videolar çekeceğiz.
Ya niye iki tane efsanevi var? Diğerleri hep ender ya.
Super Surge çok seviyorum.
Aynen onu da ben çıkıyorum.
Arkadaşlar Efe'nin ana hesabı bu değil yani. Efe'nin hesabında daha güzel eşyalar da eşya, eşyalar derken karakterler de var.
Karakterler var. Ya değiştir değiştir. Değiştir mi?
Sersemletiyor.
Ya sekiz bit niye?
Mortis Ringaradu.
Ya sekiz bitin özelliği niye bu ya? sekiz bitin özelliği niye bu? Etsin adam. Ulti ya.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz karakter kim? Yorumlara yazabilir misiniz?
Mortis. Bin tane bu.
Benim en sevdiğim karakter ee, şu anda Stu.
O Frank olmuş.
Ölüyordum, olamaz. Arkadaşlar görmeyeli oyun bayağı değişti.
Arkadaşlar benim benim en sevdiğim karakter ne diye sorarsanız Mortis. Bin tane bu.
Mortis Efe de çok seviyor.
Eee, ama ben ama bende yok.
Ama çok daha güçlü değil bence arkadaşlar. Çünkü Efe'yi parada aldırdım. <laughs>
I might be a joker, but I'm nobody.
Arkadaşlar kötü oynadım az önce. Az önce şunu sersemle.
Ya yenilmem.
Sersemle line. Ölüyorum.
Ne Mortis, Mortis, İşte işte Mortis'i bu yüzden seviyorum dedim.
Mortis Ringaradu. Yes, yendik arkadaşlar. İlk yenen yenmemiz. Bu da.
Strategy.
Ver ben oynayayım.
Şimdi bir maç daha oynayacağız arkadaşlar.
Ya ben oynayacağım. Ben oynayayım.
Arkadaşlar facecam açtım. <laughs>
Ya ver ben oynayacağım. Ya ben oynayacağım.
Arkadaşlar biz görevi yapıp geliyoruz.
Customer.
Arkadaşlar bir maçı daha oynadık. Şimdi görevimizi tamamladık.
Let's run around and do random things.
Video çekiyoruz.
Ya ben Sıra bende.
Şimdi arkadaşlar Efe oynayacak. Ama arkadaşlar size kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz böyle. Kulübümüzde şu anda on kişi var arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz.
Ya başka kişiler gelmiş. Bu kim? Miko'ya kim derseniz o benim.
Ahmet Masum bile
Evet.
kulübümüzde gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz.
Ben niye oynamadım?
Görüş.